Sevgili seyirciler, Anında Manşet devam ediyor. Bu kısa ara sırasında stüdyomuzu konuk almaya uygun hale getirdik. Çok değerli iki konuğum var. Programın başında söylemiştim. dokuz Eylül Üniversitesi'nden Gö- Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Oğuz Kılınç ve Ege Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi, Tıp Fakültesi tabii, Profesör Doktor Abdullah Sayıner'le birlikteyiz.
Ben de biliyorum.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi süremiz kısıtlı sevgili seyirciler ama çok önemli gündem başlıkları var biliyorsunuz. Hep böyle kritik iki haftanın, üç haftanın içine girdik diye bir son sayılıyor. Biz de programımızda bunu her hafta dile getiriyoruz. E niye bu iki hafta, üç hafta onu konuşacağız. Kritik haftaları. E, ilginç bir veri var. Birazdan paylaşacağız sevgili seyirciler. Çok önemli. E, defin sayıları ile ilgili bir araştırma yapılmış ve Nisan ayında e, defin sayısında dramatik bir artış görülmüş. E, bunu konuşacağız. Hükümetin açıkladığı rakamları e, biliyorsunuz tartışılıyor. E, onun da nedenine bakmaya çalışacağız. E, hocam önce sizle başlayalım.
Birincisi, dünyadan biraz farklı olarak Sağlık Bakanlığı'nın verilerine bakarsanız kırk beş bizde ölümcüllük kırk beşten sonra yükselmeye başlıyor. Pek öyle altmış altmış beş değil.
Bu önemli, konuşacağız.
Ve kırk beşin altında da var. Yani bu kırk beş yaşın altındakilerde görülmüyor değil, düşüyor oranlar ama kırk beşten sonra dramatik olarak artıyor.
Evet.
Dolayısıyla hani o kadar da masum değil. Birincisi bu. İkincisi, evet.
Yaş meselesi. Evet.
İkincisi, e, Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı tüm veriler, hem hasta sayısı hem ölüm sayıları e, mikrobiyolojik olarak kanıtlanmış. Yani virüsün resmen saptandığı hastaların toplam sayısı.
Hı hı.
Oysa hepimiz biliyoruz ki, eminim artık izleyicilerimiz de bu konuya yavaş yavaş e, vakıf olmaya başlamışlardır.
Hı hı.
E, en az bir bu kadar daha mikrobiyolojik olarak virüsü saptayamadığımız ama hastanın klinik tablosuyla, akciğer tomografilerindeki bulgularla, laboratuvar sonuçlarıyla besbelli bu işte kovid on dokuz dediğimiz önemli sayıda e, hasta var. E, dolayısıyla hani rakamların birazcık e, iyimserliği var demem herhalde yanlış olmaz.
Hı hı.
Ee, şu olabilir, tüm dünyada, Dünya Sağlık Örgütü'nde de olgu bildirimlerinde sadece mikrobiyolojik olarak kanıtlanmış hasta sayısı kullanılıyor. Burada bir problem yok. Dolayısıyla kendimizi İspanya ile, İtalya ile vesaire ile karşılaştırırken doğru, sadece mikrobiyolojik olarak kanıtlanmış hastaları almak yanlış değil. O karşılaştırılabilirlik sağlıyor. Ama hani gerçek verilerimizi görmek ve işte dolayısıyla toplum, toplumsal hayatımızın organizasyonu, kendi kendimizi disipline etmek, hmm. ikna olmak, dışarıya çıkmanın zararı konusunda bütün bunlar gerçek rakamlarla yürütülse kanımca daha doğru olur.
Bu çok önemliydi. Bir hatırlatma yapalım. Ee, sizden önce e, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız da e, konuğumuzdu. E, kendisiyle bile bu verilerin, yani bir devasa bir ili yönetiyor. Kendisiyle bile bu verilerin paylaşılmadığını söyledi. Yani bu şeffaflık meselesi de hakikaten çok tartışılıyor Türkiye'de.
Yani izin verirseniz hemen o konuya gireceğim. Yani bu konuda bizim bilim insanları olarak da bir sıkıntımız var. Çok iyi bir veri tabanı oluşuyor Sağlık Bakanlığı bünyesinde. Bütün hastaların verileri onlara akıyor. Hepsine E-Devlet'ten, E-Nabız'dan ulaşma olanakları var bakanlığın. Ama bir, bakanlıktan bu konuda ayrıntılı bir veri analizi biz elde edemiyoruz. İki, bu verilerin bizim tarafımızdan kullanılmasına da şimdiye kadar en azından izin verilmedi. Ben kişisel olarak başvurmadım bu verileri kullanayım diye ama başvurduğunu bildiğim arkadaşlarım var ve henüz verilmedi. Oysa hani bilim insanları olarak biz duruma hakim olabilmek için var olan durumun iyi analizini yapmamız gerekiyor.
Şüphesiz, tabii ki.
Ee, o zaman belki de farklı önlemleri almamız söz konusu olacak. Tedavilerimizde farklı adımlar atmamız gerekecek. Belki tomografiyi farklı koşullarda çekmeyi düşüneceğiz. Herkese çekmeyeceğiz belki. Gereksiz yere radyasyon maruziyetinde bırakmayacağız. Bilmiyorum yani pek çok açılımı olabilir bunun. Maalesef henüz orada değiliz.
Tam oradan devam edelim Sayın Kılınç. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani çok tartışma konusu oldu. E, hükümet bunu açık dille söylemiyor ama biz anlıyoruz ki işte toplumda panik olur. O yüzden biz rakamları biraz törpüleyelim, saklayalım, gizleyelim, nerede olduğunu söylemeyelim gibi.
Bakanlığın söylediğiniz gerekçeyle verileri tam paylaşmaması söz konusu olabilir. Bu anlayışla karşılanabilir ama geldiğimiz noktada artık e, toplumdaki herkes, siz, ben, e, hepimiz olağan şüpheliyiz. E, hangimizin virüs taşıdığını e, bilmemiz mümkün değil. Onun için de e, son hafta içinde herkesin maske takması gerektiği ifade edildi. Çünkü ben e, virüsü almış olabilirim, şikayetlerim başlamamış olabilir. on dört günlük bir süre var şikayetlerin başlaması için. yüzde yetmiş sekseni ilk dokuz gün içinde başlıyor. Bu nedenle de aslında iki hafta gibi bir süre hep söylene geliyor. Yani on dört gün şüpheli temastan sonra şikayetiniz yoksa hastalık çıkmayacak yeni bir şüpheli temasınız olmadan. Ama toplumda e, bu hale geldikten sonra bu verilerin e, ortaya konmaması e, çok ilginç e, geliyor insana. E, biz alanda çalışan, e, bu hastaları tedavi eden, onlarla bir arada olan hekimler olarak e, ne olduğunu aslında biliyoruz alanda. E, tahmin ediyoruz ama bu tahminlerimizi e, bilimsel bir ölçüye oturtabilmemiz için var olan tüm e, verilerin şeffaf olarak bizimle paylaşılması gerek. Halkla paylaşılmayabilir. Hı hı. Ama bu işi yaptığı bilinen insanlarla paylaşılırsa e, aslında biz pandemiyi tahmin edilenden daha kısa sürede de kontrol altına alınacak önlemleri alabiliriz. Hı hı. Şimdi
Aksi halde dedikoduya neden oluyor hocam. Yani e, şehri yönetenlerle paylaşılmıyor, bilim insanlarıyla paylaşılmıyor. Bence bütün toplumla paylaşılmalı. Çünkü bu işi başarıyla götüren ülkelere baktığımızda bu şeffaflığı görüyoruz orada.
şunu yapmak lazım, e, hiç kimse bu pandemi sürecinde kimsenin düşmanı değil. Kimse buradan elde edeceği bir bilgiyi e, hiç kimsenin aleyhine, hiçbir yönetimin aleyhine kullanma e, durumunda ol, olmayacaktır.
Evet, tabii ki.
Bu hepimizin derdi. Hepimiz bu problemin bir an evvel bitmesini bekliyoruz. Ee, özellikle de bilim insanları bunu bekliyor. Dolayısıyla bizim bu bilgilere ulaşmamız aslında bunu yönetmeye çalışanlara bizim çok önemli katkılar sağlayabileceğimiz e, şeklinde yorumlanması gerekiyor. Dediğim gibi e, sınırsız bir e, paylaşım söz konusu olmayabilir ama bu hastalığı e, yöneten, tanı koymaya çalışan, tedavi etmeye çalışan e, insanlar e, ortaya çıkması, e, onlarla paylaşılabilir ve bu insanların e, çok hızlıca bu verileri değerlendirip bu süreci kontrole yönelik önerileri e, gündeme gelebilir. Bilim kurulu muhtemelen bunu yapıyordur ama onlar da insan. E, yirmi bir gündür, yirmi iki gündür, bir aya yakın süredir e, geceli gündüzlü günün üç saati uykuyla geçirerek bu işi yapıyorlar. E, bu, buraya destek olacak, bilim kuruluna destek olacak, veri tabanını daha iyi analiz edecek alt gruplar oluşturulsa e, o zaman işimiz daha kolaylaşabilir. E, bu aslında devletin gizlemesi gibi değil. Devlet bir şey koyuyor önüne, e, vaka tanımı koyuyor. Diyor ki ben virüsü saptadığım hastaları hasta kabul ederim. E, bundan bu virüs pozitif olan hastalar öldüğünde de bu ölü sayılarını ben bu hastalıktan ölüm olarak tanımlarım ve o rakamları bizimle her gün paylaşıyor. E, ama Bu testler altın standart değil, hepimiz biliyoruz.
Evet.
yüzde otuz ile yüzde yetmiş arasında değişen tanı koyma e, oranları söz konusu, teste dayalı. Biz daha çok e, tıpta böyle başka hastalıklar da var. Mesela bakterilere bağlı zatürrelerde de biz mikrobu aramayız. E, laboratuvarıyla, kliniğiyle, radyolojisiyle e, bu hastalıkları e, tanırız ve o mikrobu varmış gibi kabul eder, tedavi ederiz. Burada da benzer mantıkla e, laboratuvarıyla, öyküsüyle, kliniğiyle ve radyolojisiyle bizim kovid on dokuz hastası dediğimiz hastaların da e, dikkate alınması gerekiyor. Bunlar alındığında şöyle bir faydası olacak. Bu hastalar negatif olsa bile, virüs gösterilemese bile bunların temaslılarına gidilip taranacaklar ve onların topluma bulaştırması engellenecek.
Evet.
Topluma da baktığımızda buradaki esas problemlerden birisi yirmi yaşla altmış yaş arasında aktif çalışan, işe giden bir grup var.
Evet.
Bu insanların enfeksiyon, enfeksiyonlu olduğunu, mikrobu taşıdıklarını varsaymamız gerekiyor. Bu insanlar gidip çalışıyorlar, ondan sonra da gidip evlerinde e, uyuyorlar. E, bu insanlar evlerinde riskli grup varsa taşıyorlar.
Taşıyorlar. Zaten korkuyorlar değerli hocam. Yani şöyle düşünün. yirmi ile altmış yaş arasındaki grup e, bu yasaklara dahil değil ya da yaptırımlara. E, ondan dolayı da işverenler de onların çalışmasını ve işe gelmelerini bekliyor. Korkarak gidenler var. İşten ayrılmak zorunda kalanlar var o korkuyla. Çok önemli bir şey söylediniz. Yani ailesini riske atmamak için işini bırakan insanları biz biliyoruz.
Ve evinde risk grubunda bir insan varsa, altmış beş altmış yaşın üstünde bir annesi, babası, e, dedesi birisi varsa bu insanlar hasta olduğunda ölüm riskleri daha yüksek, hepimiz biliyoruz.
Evet. Evet.
Ya da kalp hastası, akciğer hastası, kronik hastalığı olan birisi varsa o zaman buna bir sosyal devlet olarak çözüm bulmak gerekiyor.
Evet. Evet. Biraz da hastalığı konuşalım. Ee, zaman geçtikçe yeni şeyler öğreniyor muyuz? Ya da hastalıkla mücadele noktasında sizlerin şansı artıyor mu? Nasıl durum, son durum?
Aslında kötü değil. Ee, yani çok sayıda hasta var. Hasta sayısında hani bir şey yok. Beklediğimizden farklı bir durum yok. Olumlu bir durum yok. Ama diğer yandan gelen hastalar e, böyle kötü, içlerinde kötü seyredenlerin oranı son derece düşük. E, pek çok sayıda hastamızı taburcu edebiliyoruz. Henüz yine işte elimizde net bilimsel veriler olmadığı için etkinliğinden emin olamadığımız ama seçenek olarak elimizde var olan ve düzenli olarak hastalara kullandığımız ilaçlar var.
Dolayısıyla aslında korkulduğu o açıdan bakıldığında, tedavi edilebilirlik açıdan, açısından bakıldığında korkulduğu gibi olmayan bir hastalık olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii sonuçta işte hep tanımlanan ileri yaş ve eşlik eden sağlık sorunu olan insanlarda maalesef zemindeki sağlık çok parlak olmadığı için de kötü seyrediyor.
Problem.
Herhangi bir hastalık o insanlarda daha kötü seyrediyor.
Ee, hocam bu peki Türkiye'deki genç ölüm oranlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, o konuda bir şey söylemek zor. Yani bilmiyorum. Bakanlık daha bunu yeni açıkladı. Bizim hastalarımız arasında genç olup kaybettiğimiz çok şükür ki yok. Onun için ben kişisel deneyimimden söz edemem. Ama sonuçta şunu düşünmek lazım. Biz nüfusu görece genç olan bir ülkeyiz. Ee, dolayısıyla tabii ki kaçınılmaz olarak gençlerde de hastalığın görülme olasılığı daha fazla olacaktır.
Daha fazla.
İtalya'ya, daha yaşlı nüfusa sahip İtalya'ya, İspanya'ya göre. E, muhtemelen onun yansıması. Ama hani buradan kendimize çıkarmamız gereken sonuç o. İtalya'ya, İspanya'ya bakarak aa ben risk grubunda değilim diye düşünmemek lazım. Hepimiz risk grubundayız. Bakanlığın açıkladığı grafiklere bakılacak olursa yirmili yaşlarda hastalar var.
Hı hı.
Oralardan başlıyor.
Evet.
Çocukluk çağında hastalar var. Ee, daha düşük ölümcüllükle seyrediyor ama kırk beş yaştan itibaren ölüm oranları artmaya başlıyor. Yani dikkatli olmak lazım. Hepimiz bu hastalıktan etkilenebiliriz, kötü etkilenebiliriz.
Ee, buyurun.
Yani bu konuda müsaade ederseniz benim de bir görüşüm var. Ee, biz e, bir şeyle paralel gittiğini gördük yaptığımız çalışmalarda. yirmi altmış beş yaş arası, e, elli beşti bile diyebiliriz. elli beş yaş arası nüfusta bizim en yüksek sigara içme oranlarımız var. Bu popülasyonun yarısına yakını sigara tüketiyor.
Bu önemli tabii.
E, dolayısıyla sigarayla da COVID'in ilişkili olduğunu biliyoruz. Hem yakalanma hem de yakalandığınız zaman daha ağır seyretme riski on dört kat daha fazla.
Evet. Gençler çok sigara içiyor yani Türkiye'de.
Gençler çok sigara içiyor ve e, biyolojik yaşları ana yaşlarının önünde. Günde bir tane sigara içen bir insanın yapılmış çalışmada günde tek dalla denk gelecek şekilde sigara içiyorsa bir erkek yirmi sekiz yıl öne geçiyor biyolojik yaşı. Yani kırk beş yaşında dediğimiz insanın aslında akciğer yaşı belki yetmişli yaşlara gelmiş durumda.
Tek bir sigaranın e, kaç kaç yıl süreli söylüyorsunuz hocam bunu mesela?
Tek bir sigara günde. Bu e, yaşamı boyunca yüzden fazla sigara içmiş her insan için geçerli. E, dolayısıyla burada e, bu veriler bizimle paylaşılsa aslında, hı hı.
Çok ciddi bir oran.
hani bunların hangileri sigara içiyordu, ne kadar sigara içiyorlardı, bunlar varsa veriler paylaşılırsa E, bu konuda daha net yorum yapılabilir. Sadece bir çakışma olduğu için oraya işaret ediyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün Çin çalışmalarının da buna benzer şeyleri var, e, ipuçları var. Sigara içenler daha ağır seyrediyor ve daha çok yakalanıyorlar diye. Belki bu da bir faktör olabilir e, diğerlerinin yanında.
Çok önemli.
Akciğerlerde oluşturdukları hasar açısından bakıldığında tabii nargile ile e-sigarayı da bunun dışında tutmamak gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani hani aa sigara dediler, onlardan söz etmediler diye yanlış bir şey çıkmasın.
Tabii nargile de dahil.
Sonuçta hepsinin hava yolları ve akciğer dokusunda oluştuğu hasarlar birbirine çok benziyor.
Hı hı. Peki e, veri demişken hocam yine sormak istiyorum. E, defin verileri. Şimdi buradan da ilk kez izleyicilerimize açıklamış olalım bunu. E, yakın zamanda e, dernek bir açıklama yapacak. Doğru mu hocam? Onu bize anlatırsanız, yani bir defin e, sayısı karşılaştırılıyor.
E,
Son dört yılda e, Nisan ayında çok dramatik bir artış var.
artış var.
Yani çok sayıda ölü var ve defnedilmiş bunlar.
Evet.
E, bunu tesadüf olarak yorumlamak mümkün değil herhalde.
E, değil çünkü iki bin on yediden bu tarafa veriler e, analiz edilmiş. E, biz de basından gördük bunu. E, ve ona baktığımızda e, on beş Mart'la beş Nisan arasında ortalama dört yıl e, iki bin yirmi öncesine göre bin iki yüz fazla ölüm var. Yani bu da e, son zamanlara baktığımızda üç yüz civarında fazla e, defin sayısı olduğunu bize gösteriyor. Tabii ki bunun çok değişik sebepleri olabilir. E, ama ortalamadan çok ciddi şekilde sarktığı için bunun yaşadığımız olayla e, olayın da katkısı olduğunu düşünmek e, hani bir bilim insanı olarak e, akılcı geliyor.
Çok yüksek. Tabii, tabii.
Ama tabii ki bunu bununla ilişkilidir diyerek kesip attırmak da mümkün değil. Bu çalışılması gereken, üzerinde çalışılması gereken bir süreç. Yine benzer defin sayıları üzerinden Trabzon'da ve Kayseri'de de çok ilginç şeyler var. Ee, defin sayıları var yükseliş anlamında.
Yükseliş anlamında.
Tabii ki İstanbul kadar değil ama orada da e, olağan dışı bir hareketlilik var defin e, açısından.
Evet, bu döneme gelmesi de tesadüf olamaz değerli hocam, tabii ki.
E, çünkü hani geçen yıla göre kıyaslasak belki ama dört yıl e, bu tarafa gelen veriler verilmiş.
Evet, dört yıl.
E, oraya baktığınızda e, bunun e, artışında bu hastalığın katkısı var e, diyebiliriz ama ne kadar katkısı var? Tabii ki bu İstanbul dışına eskiden definler çıkıyordu, kendi memleketlerine gidiyordu. Onların İstanbul'da gömülmesinin de buna katkısı olabilir ama neden bu defin sayıları arttı sorusunu ortada ve bunu e, bilimsel olarak açıklamak gerekiyor.
Evet, ee, Sayın Sayıner, Türkiye'deki bu verilerle ilgili çok üzerine durmak istemiyorum, zamanımız yok ama e, uluslararası kuruluşlar da biraz şüpheyle yaklaşıyorlar e, hükümetin açıkladığı rakamlara.
Bir Bunu bilmiyorum doğrusunu isterseniz. Ee, benim buna söyleyebileceğim tek şey, maalesef bilmiyorum gerekçesini, Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımladığı iki tane kod var e, bu kovid on dokuz hastaya ilgili. Biz herhangi bir hastanın hastanedeki işte bakımı vesairesi tamamlandığında epikriz dediğimiz bir rapor hazırlarız. Ve bu raporda da ne nedenle yattığını, ne tanı konulduğunu oraya yazarız. Yanına da işte uluslararası tanı kodunu gireriz. İşte atıyorum akciğer kanseri ise C otuz dörttür. Dünya Sağlık Örgütü de bu şey için iki tane kod tanımladı. Bir U sıfır yedi nokta bir, bu mikrobiyolojik olarak kanıtlanmış, virüs saptanmış kovid on dokuz hastalığı demek. Onu giriyoruz. Bir de U sıfır yedi nokta iki. Ee, bu da her şeyiyle uyuyor fakat virüs mikrobiyolojik olarak saptanmamış hastalar.
Pozitif çıkmamış testte.
Pozitif çıkmamış testler. Ee, fakat biz bilmiyorum gerekçesini, samimiyetle söylüyorum, bilmiyorum. Biz bunlara U sıfır yedi nokta üç diyoruz. Mikrobiyolojik olarak kanıtlanmadıysa, yani pozitif test pozitif çıkmadıysa da U sıfır altı diyoruz. Bu da bu sabah elime geçen bir e, Sağlık Bakanlığı e, duyurusunda, genelgesinde gördüm.
Hı hı.
Ee,
Yani bu uluslararası kriterin dışında bir tanım.
evet, yani Dünya Sağlık Örgütü diyor ki e, siz U sıfır yedi nokta bir ve ikiyi ölüm raporuyla ilişkilendirirken, yani bunların her ikisi de kovid on dokuzla ilişkili ölüm olarak kabul edilecektir diyor.
Covid. Hı hı. Hı hı, hı. Evet.
Oysa biz P C, şeyi mikrobiyolojik olarak kanıtlanmamışları U sıfır yedi değil U sıfır altı olarak kodluyoruz.
Evet. Bence net oldu değerli hocam. Biz anladık.
Ee, yani bana biraz sıkıntılı geliyor.
<laughs> Yani gazeteciler olarak, yurttaşlar olarak evet.
Gerekçesini samimiyetle söylüyorum, gerekçesini bilmiyorum.
Evet. Evet. Biz biraz
Belki altında çok teknik bir neden vardır, ben bilmiyorum.
evet. Az önce söylediğimiz defin sayılarına da baktığımızda aslında bütün bu e, puzzle'ı birleştirdiğimizde ortaya bir fotoğraf çıkıyor. Bazı veriler özellikle e, pozitif çıkmadığı halde hayatını kaybedenler noktasında e, bir şekilde ma- makyajlanıyor, öyle söyleyelim. E, peki e, çok üstünde durmayalım ama net oldu e, bu programda bu konu. E, çözüm meselesi değerli hocam, onu konuşalım son bölümde. Bir de sevgili seyirciler, sağlık çalışanlarının e, biliyorsunuz e, şiddete maruz kalıyorlar uzun yıllardır. Birazdan onu da konuşacağız. Çok önemli bir gündem başlığı ama hocam nasıl bakıyorsunuz şu iki üç hafta nasıl geçecek? Yani iyi bir haber verebilecek misiniz izleyicilerimize?
İnşallah demekten başka bir şeyim yok şu aşamada. Umuyorum. Ama bunun için toplum olarak çaba göstermemiz gerekiyor. Yani bu sadece inşallah işte akşamları da sela okuyarak inşallah bu hastalık zaman içinde azalır, üstümüzdeki yükü azalır demekle maalesef olmuyor.
Hepimizin bilfiil bu konuda çaba göstermemiz gerekiyor. Bulaşıcılık düzeylerinin azaltılması için çaba göstermemiz gerekiyor. Şu anki haliyle, şu ana kadar bizim hastanede karşılaştığımız tabloya baktığımızda bu sürdürülebilir, mücadele edilebilir bir düzeyde.
Bu düzey ama şimdiki düzey.
Şu anki düzey öyle.
Evet.
Biz çok rahatlıkla acil servise tüm başvuran hastaları gerekli yerlere yönlendirebiliyoruz, tedavilerini verebiliyoruz, kimisini evine gönderebiliyoruz, kimisini hastaneye yatırıyoruz, yoğun bakıma yatırıyoruz, her neyse. Şu anda biz bunu halledebiliyoruz. Çok iyi şeyimiz, tedavi desteğimiz var. Yani şimdiye kadar ilaç bulmakta sıkıntı çektiğimiz hasta olmadı. Dolayısıyla bu konu bizim için çok önemli. Yani daha rahat ve mutlu çalışmamızı sürdürüyoruz. Benim korkum zaman içinde hasta sayısı katlanıp da kapasiteleri aşacak olursa e, o zaman sıkıntılar olabilecektir. İnşallah olmaz.
Ona yönelik önlem görüyor musunuz şu anda? Mesela hep böyle konuşuyoruz ya değerli hocam. Mesela bunları üç ay önce konuşsaydık bugün başka bir Türkiye konuşuyor olurduk.
Doğru.
Şimdi de bugün diyoruz ki umarız artmaz ama dünya ortalaması örnekler bize artacağını da gösteriyor.
Artacağını gösteriyor. Yani eğrilere baktığınızda, hasta sayısı eğrilerine baktığımızda biz İtalya ve İspanya'ya çok benzer eğriler seyrediyoruz.
Evet.
Onlardan biraz daha geç başladığı için onları biraz daha on on beş gün geriden takip ediyoruz.
Geriden takip ediyoruz.
Yani dolayısıyla on on beş gün sonra onların bugün yaşadığı sıkıntılara, sıkıntıları yaşamamız çok mümkün.
Hı hı.
Ee, ama iyi bir sağlık çalışan ekibimiz var bu ülkede. İyi yetişmiş. Yeter ki şey akışında, malzeme akışında bir şey olmasın. Yani benim en büyük, kişisel olarak en büyük korkum o.
Hı hı.
Bir gün ya maske bulamayıp da hastanın yanına girecek olursam, herhangi bir sağlık çalışanı, yardımcı temizlik personeli de olabilir, en iyi, en yüksek düzeydeki hekim de olabilir.
Hı hı.
E, bu sıkıntıyı hiç yaşamadan bunu sürdürebilmemiz lazım. Ee, şey akışında, laboratuvar sonuçlarını elde etme akışında bir sıkıntı yaşamamamız lazım.
Hızlı ol.
Ee, eğer bunları bu şekilde, yani bugünkü şey performansla sürdürebilirsek ben bunun üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Şimdiye kadar da aldığımız sonuçlar kötü değil.
Evet. Hocam tam bu bağlamda sormak istiyorum. Sonra da bir de sağlık çalışanları ile ilgili meseleyi konuşacağız. Ee, siz ümit var mısınız önümüzdeki iki üç haftaya baktığınızda?
E, bu
Çünkü Nisan sonunda bunun bayağı bir yükselmesini bekliyoruz.
Bu tamamen alınan önlemlere uyumun düzeyiyle alakalı bir şey. Umarız ki e, bu alınan önlemler e, televizyonda gördüğümüz gibi e, katı uygulanabiliyordur. E, amacına uygun şekilde, lafzına uygun şekilde gerçekleştirilebiliyordur. Biz bu süre içinde e, on dört gün sonra e, bunun artık şey olduğu, e, bir pik, pike ulaştık ve inişe geçmeye başladık ya da plato çizmeye başladık diyebilelim.
Bu tamamen e, halkımızın, e, yönetimin, iktidarın yapacağı e, uygulamanın e, katıl, katılığıyla alakalı ve gerçekten amaca uygun yapılıp yapılmadığıyla alakalı.
Katılı. Katılıyla ilgili. Evet. Evet.
Buna gayret ettiğini düşünüyorum e, Sağlık Bakanlığı'nın. E, öneriler götürülüyor çünkü. Bu öneriler doğrultusunda da bir takım önlemler geç de olsa alınabiliyor. Ama bunlara uyumun da denetlenmesi ve e, katı bir şekilde e, sağlanması çok önemli. Yoksa biz bu iki haftaları daha çok konuşacak e, bir sürece girebiliriz. Umarım öyle bir şey olmaz.
Evet hocam çok teşekkürler. Çok az zamanımız kaldı ama sağlıkta şiddet yasası, onu da konuşalım lütfen. Büyük bir beklentiydi. Kahramanca ön cephede hayatlarını riske atarak e, biliyorsunuz sevgili seyirciler, sağlık çalışanları her grupta hocamın söylediği gibi e, yardımcılardan hekimlere kadar e, ön cephede savaşıyorlar. E, bu süreçte de beklenti şuydu. E, senelerdir sürüncemede bırakılan sağlıkta şiddet yasası da çıksın. Fakat öyle olmadı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani istendiği gibi olmadı.
Şimdi e, kavramların içine bakmak lazım. Kavramlar e, sağlıkta şiddet yasası meclis gündeminde diye bir manşet atsanız gazeteci olarak hepimiz seviniriz. Ama içinde ne var diye bakmak önemli.
Evet.
Şu andaki teklif, yanlış bilmiyorsam, e, üç bin üç yüz elli dokuz sayılı Temel Sağlık Yasası'nın on ikinci maddesine atıfta bulunuyor ve buradaki e, kavramları e, önceleyerek buradaki cezaları yüzde elli artırıyor. Halbuki bunun Türk Ceza Yasası kapsamında, e, kasten adam yaralama e, kapsamında değerlendirilmesi çok önemli. E, böyle değerlendirilmezse, Temel Sağlık Yasası kapsamında bir düzenleme yapılırsa e, yine sağlıkta şiddet devam edecektir. Çünkü e, halkın nezdinde, sağlıkta şiddet uygulayanların nezdinde yaptırımı olmayan her koşulda ben buradan yırtarım algısıyla hareket edecekleri bir süreç gelişecektir. O nedenle Türk Ceza Yasası'nın e, o ilgili maddelerince e, değerlendirilmesi, oraya atıfta bulunulması çok önemli.
Evet. Evet.
Biz sağlık çalışanları olarak e, savaşırken bu hastalıkla e, bir de e, sağlıkta şiddette savaşmak istemiyoruz. Biz zaten canımızı riske ediyoruz. Bütün sağlık çalışanları olarak hekimi, hemşiresi, yardımcı sağlık personeli, sekreteri, teknisyeni hepimiz e, bu savaşta cephedeyiz.
Hı hı. Evet, evet.
E, bir de arkamızdan vurulmak istemiyoruz. Eğer öyle olmasını büyüklerimiz de istemiyorlarsa lütfen bunu Türk Ceza Yasası kapsamında değerlendirsinler. İlgili maddeler e, kapsamında yüzde ellilik bir artış tam da bizim istediğimizdir. Bu konuda e, da yine uzmanlık derneklerinin ve Türk Tabipler Birliği'nin e, Mevcut yasa önerisi nasıl olması gerekir şeklinde bir önerileri var.
Söylüyorlar. Ona söylüyorlar. Evet.
O öneriler de e, yarın öbür gün mutlaka basının gündemine gelecektir.
Çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, biraz netleştirmek için söylüyorum. Yani sağlıkta şiddet yasası mecliste biliyorsunuz gündeme geldi ama e, A K P ve M H P bloğu bunu e, sağlık yasaları içinde değerlendiriyorlar. Dolayısıyla söylediklerinin bir cezai yaptırımı yok, bir karşılığı yok. Yani hani yapmış olmuş olacaklar o, o sistemin içine girerse. Oysa ki Türk Ceza Kanunu'na işlenmesi gerekiyor bu suçların. E, A K P, M H P bunu istemiyor. Fakat muhalefet partileri tam tersine ceza kanunu üzerinden e, bu süreç işlesin deniliyor. O ayrım o, yani hani tartışmaların geldiği noktada o. Ceza kanunu olmazsa hiçbir anlamı yok. Yani yapanın yanına kar kalacak yine şiddet uygulayanların. Hocam son sözler.
Hemen hızla niye bu şiddet arttı diye düşündüğümde nedenlerinden bir tanesi de hekimlerin hastaya ayırdıkları zamanın çok az olması. Yani o hekim hasta ilişkisi çok sınırlı kalıyor, yeterli bilgilenme olmuyor. Yeterli bilgilenme olmayınca da hasta tarafında bir mutsuzluk ve saldırganlık olabiliyor. Şu anda e, devlet hastanelerinde hekimler günde ortalama poliklinikte seksen ila yüz hasta bakıyor. Şu anda değil, salgından önce.
Salgın
seksen ila yüz hasta bakıyorlardı. Bunu durmaksızın çalıştığınızda hasta başına üç dört dakikaya karşılık geliyor bu. Has hekimin başka, başka sorumlulukları da olduğunu düşünürseniz. üç dört dakikada herhangi bir hastanın mutlu oradan ayrılması mümkün değil. Oysa bizim ona bilgi vermemiz lazım.
Evet.
Hastalığı hakkında, geleceği hakkında, tedavi hakkında bilgi vermemiz lazım. Bence esas bakanlığın oturup bu konuyu çok ciddi düşünmesi lazım. Artık hekimler üstünde daha çok hasta bakma baskısının bence kalkması gerekiyor. En az yasa kadar önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok önemli. Çok önemli hocam. Bu performans yönetimi dedikleri hadise kaliteyi çok, evet, çok aşağı çeken bir süreç ve aslında sorunların da kaynağı çok önemliydi.
Evet, kesinlikle her şeyin ona bağlanmaması gerekiyor. Evet. Ki öyle düşünüyorum.
Çok çok teşekkürler. Ee, Profesör Doktor Abdullah Sayıner, Profesör Doktor Oğuz Kılınç. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, bu akşam anında manşetin süresini biraz aşarak programı bitirmek durumunda kaldık.
Biz teşekkür ederiz.
Umarız önümüzdeki hafta e, bu dünyayı sarsan, Türkiye'yi de çok etkileyen bu kabusla ilgili daha iyi haberler verebiliriz. Haftaya görüşmek umuduyla hoşça kalın.